Eğer bu tablo Anadolu'da resmedilmiş olsaydı eserin adı Kader Kurbanı olurdu. Adeta bir Zeki Demirkubuz filmi misali. Korkunç İvan oğlunu öldürüyor. İlya Repin. O kadar güçlü, duygu yoğunluğu ağır bir eser var ki karşımızda. Eserin sahibi, ele aldığı konu, eserin icra edildiği tarih ve coğrafya gözetilmeksizin seyirciyi anında tesiri altına aldığını söylemek çok mümkün. Her zaman derim ya, bir eseri iyi bir şekilde anlayabilmek için o eserin icra edildiği tarihi, kültürü, coğrafyayı, o eseri icra eden kişinin yaşadığı dönemi, içinde bulunmuş olduğu şart ve koşulları, o günün dünyasının, insanlığının düşünce yapısı, bilgi birikimi, zihniyeti, içinde bulunduğu kültürün, toplumun adetleri, görenekleri, bunların hepsi önemlidir diye. İşte bazı eserler vardır ki hiçbir şey bilmeseniz de tablonun karşısına geçip baktığınızda anlatmak istediği şeyi size bağıra bağıra söylüyordur adeta. Ve işte şu an karşımızda duran eser de bu tarz eserlerden biri. Yani bu resme bakıp da hiçbir Allah'ın kulu yoktur ki bu tabloda ressam ne anlatmak istemiş desin. O yüzden de anlatacak aslında çok bir şey yok. Her şey ayan beyan ortada. O yüzden bu videoyu da biraz kısa tutalım ve bu video da burada bitsin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Tabii ki de dalga geçiyorum. Böylesine ne anlattığını kulaklarımızı sağır edecek derecede bağıra çağıra anlatan bir eser nasıl olur da bu kadar etkili ve sarsıcı bir hale gelir? Şimdi bu bölümde de ona bakacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Yine biraz tarihten gireceğiz. Kusura bakmayın ama buna mecburuz. Tarih bilmeden maalesef olmuyor, anlaşılamıyor bu tarz eserler. Sanatçıyı tanımaya çalışacağız. Ele aldığı konuyu irdeleyeceğiz. Ve hangi yollardan geçilerek bu noktaya gelinmiş ona bakacağız. Öncelikle yine Orta Doğu'dan girelim. Çünkü Orta Doğu'da yaşadığım için bu perspektiften bakmak, konuları ele almak biraz hoşuma gidiyor açıkçası.
İçinde bulunduğumuz coğrafyada kurbanın hikayeleri sevilir. Bunun sebebi de herhalde şu, kendimizi rahatlatırız. Çok şükür kurban olan biz değiliz diye. Videonun başında bahsettiğim şey tam olarak buydu birazcık. Eğer bu tablo bu coğrafyada yapılmış olsaydı resmin adı Kader Kurbanı olurdu. Çünkü edenin tarafından değil de edilenin, edilgen olanın tarafından bakmayı daha çok severiz biz. Bir Nasrettin Hoca fıkrası vardır, onu da bilirsiniz. Yani Nasrettin Hoca'nın evine hırsız girer, komşuları, eşi, dostu der ki kapıyı sen kapatmadın mı, kitlemedin mi falan mı filan mı gibi Nasrettin Hoca'yı suçlarlar. Yani mağdur olanı suçlarlar. Hani Nasrettin Hoca da dönüp der ki ulan hırsızın hiç mi suçu yok? İşte o hesap birazcık. Neyse, Orta Doğu'ya da dokundurduktan sonra şimdi tablomuza geri dönelim ve edilenin değil edene bakalım. Cinayeti işleyen kişiye, yani Korkunç İvan'a. Kim bu Korkunç İvan? Onu bir tanıyalım. Kim bu Korkunç İvan? Neden oğlunu öldürmüş? Bir anlık cinnet ve cinayeti, pişmanlığı, korkuyu ve acıyı hepsini bir arada toplayan böylesine bir tablonun ortaya çıkmasına ilham kaynağı olmuştur. Korkunç İvan, yani 4. İvan, Rus İmparatorluğu'nun ilk çarıdır. 3 yaşındayken babası suikaste kurban gidince tahta çıkmak zorunda kalmış ve onu hiç de kolay bir hayatın beklemediğinin en büyük göstergesiydi bu durum. 7 yaşına gelene kadar devlet işlerini annesi onun adına idare etti. Ancak annesi de öldürülünce küçük İvan'ın 40 yıl sürecek olan hükümdarlık süresi mecburen başlamış oldu. Gerçekten empati yapmak gerekirse o yaştaki bir çocuk için hiç de kolay olmayan bir durum bu. Burada monarklığı övüp yüceltecek değilim. Ancak bu durumun hiç de kolay olmadığını kabul etmemiz gerekiyor. Fazla detaya girmeden yüzeysel bir şekilde özetlemem gerekirse savaşlarla, ihanetlerle, entrikalarla, taht oyunlarıyla geçen bir hayat söz konusu. Düşmanlarına karşı gaddarca ve acımasızca olan tutumu yüzünden 4. İvan'ın Korkunç İvan olarak anılmasının en büyük sebebiydi. Ve 1582 yılına gelindiğinde hükümdarlığının son yıllarında babası ve aynı zamanda hükümdarına karşı itaatsizlik ve saygısızlık yaptığı gerekçesiyle oğlunu öldürdüğü iddia edilir. Bazı tarihçiler oğlunu öldürdüğü iddiasını kabul etmez. Ancak ben o kadar derinlemesine bir araştırma ve okuma yapmadım. Çünkü ben bir tarihçi değilim, burası da bir tarih kanalı değil. Fakat resme baktığımızda baş karakteri tanımak adına bu kadar bilgi yeterli olacaktır diye de düşünmekteyim. Şimdi de biraz eserin sahibini tanıyalım. Bu eserin başrol karakteri Korkunç İvan'sa bu eserin yaratıcısı da İlya Repin'dir. Ve bu eseri nasıl ortaya koyduğu hakkındaki söylentilere bakacak olursak her sabah mezbahaya giderek ölü hayvanların gözlerinin içine baktığı söylenir.
Açıkçası bana biraz mantıklı geldi. Çünkü her canlının en derin, en büyük korkusu ölüm korkusudur. Ve bu korkuyu yansıtabilmek için nasıl göründüğünü bilmek gerekir. Ve bunu en iyi göreceğin yer de tabii ki de ölümü görmüş olan canlıların gözlerinin içine bakmaktan geçiyor. Hepinizin çok iyi bildiği gibi bilgi eğer bir ışıksa onu görebilmek için gözünüzü karartmanız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama bunun için biraz dikkatli olmanız da gerekebilir. Çünkü Nietzsche'nin şu sözü de hiçbir zaman unutulmamalı. Uçuruma uzun süre bakarsanız uçurumun da size doğru baktığını fark edersiniz. Dördüncü Ivan sanki öldürdüğü oğlunun canını almaya gelen Azrail'i görüyor gibidir bu eserde. Gözlerindeki o korku gerçekten çok iyi resmedilmiş. İlya Repin'in resmi 1881 yılında başlayıp 1885 yılında bitirdiği düşünülüyor. İlya Repin bu resme başlama sebeplerini hatıratlarında belirttiğine göre 2. Alexander'ın Narodnaya Volya adında sol bir örgüt tarafından suikaste uğraması ve ardından yakalanan örgüt üyelerinin idamından ve maruz kaldıkları muameleden duyduğu rahatsızlıktı. Bu tarihsel trajedinin uyandırdığı, varlığımızın en derinliklerine uzanan acı duygularını bir tabloya yansıtmak istemişti. Bu cinayet Repin'in arkasında yatan nedenleri düşünmeye itmiş, sonunda bir gece Nikolay Rimsky-Korsakov'un Antar adlı eserini dinledikten sonra tablonun konusu aklına gelmiştir. Repin anılarında konserde bu parçayı dinlerken hissettiği dehşet duygusunu resmine aktarmaya karar verdiğini yazmıştır. Ve yine Repin'in belirttiğine göre bu tabloya ilham kaynağı olan başka sebeplerden biri de Avrupa'ya yapmış olduğu gezilerde tanıklık ettiği kanlı boğa güreşi sahneleriymiş. Bu tablonun kanlar içerisinde olmasındaki en büyük sebep de buymuş. Ancak 2. Alexander'ın yerine gelen 3. Alexander bu tablonun Rus İmparatorluğunu dehşet ve vahşet içerisinde gösterdiği gerekçesiyle kamuya açık alanlarda sergilenmesini yasaklamıştır. Yani bir nevi sansür uygulamıştır. Yani şöyle düşünün. Şimdi de 1881 yılında İstanbul'a gidelim. 2. Abdülhamit dönemi ve bu dönemde bir ressam çıkıyor. Sultan Süleyman'ın oğlunu boğdurttuğu, Mustafa'yı katlettiği anı resmediyor.
Hiç de kolay bir şey değil. Adamın tezkellesini uçururlar vallahi. Ve ilk bölümde aslında bunu söylemiştim, tekrar yineleyeceğim. Dünyanın neresinde olursanız olun, hangi coğrafyada, hangi dönemde olursanız olun, sanat yaparken toplumun bir takım hassasiyetlerini gözetmeniz gerekiyor. Onun yanı sıra bir dinamik daha var ki o da mutlak iktidar sahiplerinin hassasiyetleri. Buna da ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Ve Repin bu tabloyu ortaya koymadan önce birçok kez deneme, eskiz yapmıştır. Ancak en etkileyici sonuca şu an ekranlarınızda gördüğünüz halinde ulaşmıştır. Bakın bu konu da çok önemli ve benim dikkatimi çekiyor. Konu aynı, yapan kişi aynı ama yaptığı zamanlar farklı. Ve yaptığı zamana göre de arada çok büyük bir etkileyicilik farkı oluşabiliyor. Mesela şu an gördüğünüzde daha sonra aynı konuyu resmettiği tablo. Bir öncekinin etkileyiciliğinden eser yok. İşte öyle ki her şey zamanında yapıldığında en doğru değere ve etkileyiciliğe sahip oluyor. Zamanın ruhu denilen şey gerçekten çok önemli. Ve dördüncü İvan, yani Korkunç İvan. Her ne kadar korkunç olsa da oğlunun katili olmak onu dehşete düşürmüş. Maktulde ise babasının tam tersi, sakinlik ve huşu içerisinde. Acıyı çeken öldürülen değil, öldüren gibi duruyor. Acıyı çeken ölen değil, yaşayan gibi duruyor. Peki size şu an bir soru. Sizi alıp yoğun bir duygu sarmalının içine atıyor olabilsem, bu tablodaki karakterlerin hangisinin duygusu içerisinde olmak isterdiniz? İşte katarsis de budur. Dediğim gibi yorumlar kısmında duygu ve düşüncelerinizi belirtmekten kendinizi lütfen alıkoymayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.